<laughs> Bir insan nasıl bu kadar şanslı olabilir? Bir milyar rupi istedim ama on milyar rupi aldım. Bu inanılmaz. Ha, Sarı oldukça saf. Neden eşini ziyaret etmek için gitti ki? Beni galip gördüğü için çok mutlu olurdu. Eşiyle karşılaşsa bu kadar mutlu olamazdı. Tanrım, tam zamanında gitti. Kimin umrunda ki? Şimdi Guddan'ı gerçek anlamda yendim. Ayrıca yarın Akşat'la evleneceğim. Eğlence asıl şimdi başlayacak. Çok eğlenceli olacak. Guddan yenildi ve ben kazandım. Her zaman olduğu gibi. <laughs>
Vay canına Antara! Çok güzel göründüğünü söylemeliyim. Para dolu bir yatakta uzanırken harika görünüyorsun. Sana gerçekten parada yüzmek çok yakışıyor.
Bakın Bay Honda.
Evet.
Açıkçası çok mutluyum. Teşekkür ederim. Çok, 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 çok teşekkür ederim. Honda genelde arkadaşlık bir bağa dönüşür. Ama bizim bağımız ortaklığa dönüştü. Demek istediğim bu gerçekten harika bir şey. Bence bu yeni başlangıcı kutlamalıyız. Ne dersin? Bunu kutlamalıyız.
Asla senin ortağın olmayacağım Antara. Guddan'la yaptığımız plan başarılı olduğunda oyunun sona erecek. Ne? Antara'ya gerçeği söylememi mi istiyorsun? Saçmalama.
Evet Akşat. Antara ile uzun süre savaştıktan sonra onu gerçekten iyi tanıdım. Ben ona gerçeği söylemeni istiyorum. Ona tüm mülklerini kendi üzerine devrettiğini söyle lütfen Akşat.
Neredesin? Ne oldu?
Ben harika bir iş adamıyım Antara ve ben tek bir kuralla yaşıyorum. Para benim ya da bir başkasının olsun. Onu üçüncü bir kişinin almasına izin vermem. Hemen açıklayayım. İlişkilerden asla anlamıyorum. Yani onlar işe yaramaz. Seni zayıflatır. Başkalarının duygularıyla ilgilenmelisin. Bunun uğruna bir şeyler yapmak zorundasın. Bütün bunlar için kimsenin zamanı yok, öyle değil mi? Haksız mıyım? Söyler misin bana?
Ne dediğini anlamıyorum. Neden konuyu döndürüp duruyorsun?
Kişisel hayatım ya da iş hayatımda olsun Antara, kararları kendim vermeyi seviyorum. Bu yüzden kayıplarımın tüm sorumluluğunu üstleniyorum. Ve eğer bir kar elde edersem bunu kimseyle paylaşmam. Dürüst ve çalışkan olarak bu kadar zengin bir adam olduğumu mu düşünüyorsun? Hayır. Asla. Aslında para kazanmak için aldatmaya başvurdum. Ve Akşat bu gerçeğin Farkındaydı. Benim tam bir dümen adamı olduğumu o çok iyi biliyor ama bu işler hiçbir zaman onun yöntemleriyle işlemez. Çünkü bu dünyada, yani iş dünyasında üçkağıtçı olman gerekiyor Antara. Hayalimi gerçekleştirmeme yardım ettin. Sen sadece benim yengem değil, aynı zamanda başarımın da anahtarısın Antara. Gerçekten bana çok yardımcı oldun. Sağ ol.
Ama anlaşmaya göre ortaklığımız elli elli idi değil mi? Yani kârı paylaşacaktık. Yanlış mı hatırlıyorum?
<laughs> Çok tatlısın Antara. Evet, elbette. Kâr eşit olarak bölünmelidir ama sadece bir ortak olduğunda bu mümkün.
E, Tamam, şimdi ya, belgeleri imzaladığımı ve seninle bir anlaşma yaptığımı hatırlıyor musun?
Evet, evet hatırlıyorum. Belgeleri imzaladın tabii ki.
Doğru.
Peki onları sen okudun mu? İmzaladığım belgeler herhangi bir iş anlaşması ile ilgili değildi. Bu belgeler banka hesapların da dahil olmak üzere tüm mülkünü kendi üzerime devretmeme yardımcı oldu. Yani seni de kandırdım.
<laughs> Tamam, tamam. Bana şaka yaptığını biliyorum. Sık sık böyle saçma şakalar yapıyorsun. Bu gerçekten komik.
Tanrı'ya yemin ederim ki sana şaka yapmıyordum. Bana inanmıyorsan okuyabilirsin. Oku lütfen. Geçen gün imzalamadan önce belgeleri okuyacaktın. Onları okumuş olsaydın seni kandırdığımı fark ederdin. Yani seni kandırıyordum. Ben bir dolandırıcıyım. Ama hayır. Belgeleri imzalamaya ve ortağım olmaya hevesliydin. Bunun senin suçun olmadığını söylüyorsun. Antara, para söz konusu olduğunda bir aile üyesi de dahil olmak üzere kimseye körü körüne güvenmemen gerektiğini sana tavsiye etmiştim. Ama hayır, sen ne yaptın? Para için o kadar aç gözlü oldun ki sonunda kendi mezarını kazdın. <laughs>
Nasıl?
Bana bunu nasıl yapabilirsin? Bana ihanet edemezsin. Beni duyuyor musun? Ha? Nasıl cüret edersin?
Bir düşün bakalım, belgeleri okumadan imzalaman çok safça değil miydi? Nasıl yapabilirsin? Aç gözlüydün. Haklı mıyım? Haksız mıyım yoksa? Ben açgözlü bir adam olduğumu kabul ediyorum. Benim için en önemli şey para. Aç gözlü olmana rağmen beni sorguluyorsun. Bu adil değil Antara. Hiç ama hiç adil değil.
Bu belgeleri imzaladığım için seviniyorsun. Beni tehdit ediyorsun. Gerçekten mi? Hı? Hı. Al bakalım. Belgeleri yırttım. Artık işe yaramazlar, tamam mı? Anlaşma artık iptal oldu.
Vay canına. Biliyor musun? Tarzını beğendim. Tarzını seviyorum. Bu bir anlaşma, bir başvuru değil. Keyfine göre iptal edemezsin. Hayır hayır, bu mümkün değil. Herhangi bir anlaşma imzalamadan önce potansiyel ortağımla ilgili her şeyi öğrenirim ben. Bu benim huyum. Sana gelince niyetlerini her zaman biliyordum. Benim gibi zengin birinin sana orijinal belgeleri verecek kadar saf olacağını gerçekten düşünmedin, öyle değil mi? Yani beni hala nasıl küçümseyebilirsin? Hadi Antara, en azından bana biraz hak ver. Hı? Aa, hop hop hop, dikkat et, dikkat et.
Seni öldüreceğim. Kafanı keserek seni cezalandıracağım. Seni mahvedeceğim. Beni duyuyor musun?
Gerçeği öğrendiği zaman öfkeleneceğini biliyorum. Belki de sana saldıracaktır. Ama ona gerçeği söyleyeceksin Akşat.
Bu iyi. Senin sevgin için mutlu bir şekilde ölürüm.
Sevgi yaşamakla ilgilidir. Ölmekle değil Akşat. Bunu bir daha söyleme, olur mu?
Neden? Beni sevmiyor musun?
Buna daha sonra karar vereceğiz Akşat. Şimdilik Antara'ya odaklan, olur mu? Sana saldırdığı anda planın ikinci bölümünü uygulamaya başlayacaksın Akşat.
İkinci bölüm mü? Nasıl?
Yani ona Vikram'ı öldürdüğünü bildiğini söyleyeceksin.
<laughs> Antara para kazanmakta iyiyim ve onu doğru şekilde harcayacağımı da biliyorum. Tüm yaptıklarını ortaya koyacak kanıtlarım var. Özellikle de abin Vikram Ravat'ı öldürdüğünü kanıtlayacak kadar. Hadi bakalım, özellikle o cinayeti ortaya çıkaracak kadar kanıtım var.
Honda sırrımı nereden biliyor?
Her şeyi biliyorum Antara. Ve şimdi Guddan'ın planı sayesinde seni sadece ifşa etmekle kalmayacağım. Aynı zamanda katil olduğunu da kanıtlayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.